Rüyamda terliğinin yırtıldığını, parçalandığını gördüm galiba. Yakışıklım benim. Bir günaydın de.
Günaydın.
Bir bak, bir bak. Büyüdün sen. Şunlara bana yardım et bakayım. Al bakayım. Şşt. Şşt. Hey. Bacak kaşınıyor, bacak kaşınıyor. Tutsana, dökülüyor hadi. İkisini de götür. Günaydın, günaydın. Bakarız duruma göre. Hemen fark etti, plaj çantası aldım ya yanıma. Ya diyorum ki motorun altında olsun. Bir bikini koydum. Ondan sonra bir havlu, arasın şortunu. Plaj çantamıza. Belki öğlen arası götürürüm. O işten sonra belki geç olursa. Ben bu benim minnoşları güzelce yıkadım, astım. Kurumuşlardır büyük ihtimal, aslında toplasam hiç de fena olmaz. Saate de hiç bakmadım bu arada, biliyor musunuz? Saat sekiz buçuk civarı olması lazım. Aslında bir yandan diyorum ki artık dokuz gibi gideyim. Hiç sabah erken saatlerde kimse olmuyor. Çok sıcak oluyor bir de. Ama sonra diyorum ki boş ver, anca zaten temizliği yetiştiriyorum. Gerçi bugün Aras kuzu benimle. Bakalım belki birazcık faydası dokunur. Şu oraya uçtu, onu da oradan daha alamadım. Bunları ben alayım, direkt içeriye atayım. Bunlar temiz kaldırılacak artık. Gidemiyorum ki ne çarşıya ne pazara, şöyle bir nevresim bir şey bakayım. Şey nevresim demişim. Söyleyin adını. Şortunu gene oraya bırakmış. Şortunu buraya bırakmış. Güzel evim Allah emanet. Anahtarı üstüne bırakacağım çünkü Yusuf sporda geldikten sonra çeker anahtarı. Haydi bismillah. İşimize gidiyoruz. Bak bak bak. Dur dur su içecek dur. Dur su içecek.
Pis la oradaki su.
Koyuyoruz o kadar su, temiz kaptan su içmeyi sevmiyor bunlar. Değişikler yani. Haydi bakalım. Muz gene büyüdü. Kestik geri büyüdü. Plaj çantasıyla şimdilik işimiz yok. Bunu bagajımıza atalım. Bagajda da mübarek ne ararsan var. Aha evet. Anahtarlarım sıkıldı. İstesen olmaz. Hadi tatlış.
Seni yolcu mu ediyor?
Ondan dolayı geldi o buraya. Bizi gördü diye değil, susadı diye gelmiş bizim buraya.
Ama sarı oğlum benim. Sarı sarı. Paşa gibi sarı.
Anne telefonum ne yaptı?
Ben de aşkım çantamda. Şu saçları sabah sabah niye döktüysen toplasana desene de. Ne diyecektim size? Bugün günlerden salı ve yok çarşamba. Fatih Usta'dan ses soluk çıkmadı.
Anne perşembe günü Perşembe günü Emre abimler geliyor.
Yani iyi ki de.
Yani yarın.
Hadi bakalım aşkım, hayırlısı, gözün aydın.
Yarın yarın Emre abimler geldi.
Hadi bakalım inşallah. Belki yarın gece de gelebilirler. Çok bütün gün böyle şey yapma. Hayal kırıklığına sona uğrama, tamam mı? Gece olabilir uçakları. Küçük görümcemin oğlundan bahsediyor Emre abi derken.
Nasıl yani yarından sonra mı?
Almanya'da yaşıyor ya küçük görümcemle.
Anne yani yarından sonra mı?
Hı hı. Ya hayır.
Aa anne sarıya.
Yarın gece gelebilirler. Ö- öbürsü sabah görüşebilirsiniz. Yani her şey olabilir.
Anne bak.
Sarı motor mu?
Sarı, sarıya boyanmış şey.
Hayır ya, değiştirmiştir. O aynı motor değil.
Hayır hayır eğilimden de sarı.
E, belki de kasasını değiştirmiştir. Doğru söylüyorsun. Bugün pembe elbisemin üzerine şu <clears throat> hafif böyle tiril tiril tuniğimi giydim ama siyah renk doğru mu yaptım bilmiyorum. Genelde yaz günleri açık renk giymek en güzeli. Güneş çekmiyor.
Anne ben anne peki şu anda bizde e, şey ya gündüz ay e, bizde
Saate hiç bakmadım hala. Ta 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 tam. Dün birkaç değişiklik olmuş dükkanda. Hemen göstermek istiyorum size. Aras kuzu minderleri yerleştiriyor. Masaların, sandalyeleri, minderlerini. Şuradaki uzun bar taburesini şuraya almışlar.
Yakala yakala yakala.
Aras şimdi ben bile dört beş tanesini bir arada taşımanın derdine düşmüyorum. <clears throat> Uzunları şöyle arkaya olacak Aras. Sabah gölgesinde buralar çok güzel oluyor bu sandalye masalar ama öğleden sonra güneş direkt buraya bakacağı için çok yanlış bir karar aldıklarını düşünüyorum. Of, durun şöyle gölgeye geçeyim de anlatayım. Şimdi geçen gün bize bir tatile gelmiş bir mimar geldi. Türk beyefendi. Ve e, Google'dan yerimizi arattırmışlar. Hani Çamyuva, restoran Çamyuva nerede yemek yenilebilir diye Google'da arattırma yapınca tabii bizim restoranda çıkıyor. Çünkü puanlamalarımız güzel oluyor. Önerilenlere o çıkınca e, gelmişler bu civara ve bulamamışlar.
Anne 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 sen benim telefonumu nereye koydun?
Yani girişi bulamamışlar. Efendim Aras. Sen işini bitirdikten sonra sana telefonu vereceğim. Bak bu minderlerin kur...
Sen işini bitirmedin. Sen telefonla uğraş.
Ben çekim yapıyorum. Ben işimi yapıyorum.
Hayır sen telefonla uğraşıyorsun.
Aras'cığım bak benimle sürekli kendini yarıştırıp durma. Bak şu bir şey söyleyeceğim, buraya gel. Minderlerin o kurdeleleri arkaya gelecek. Bak iki sandalye de ters koymuşsun.
Ondan sonra kız arkadaşıyla gelmişler, arabayı karşıya park etmişler. Buralarda dolaşmışlar ve girişi tam olarak anlayamamışlar nereden olduğunu. Tamam anneciğim. Ve anneme demişler ki tanışmışlar falan, işte internetten bulduk sizi falan filan. Dün sabah da kahvaltıya geldiler yine. Ve e, annem de diyor ki böyle böyle söyledi müşteri diyor. Dedim daha önce de Ruslar da söylüyordu. Girişiniz belli olmuyor. Çok otlar var. Hani içerisi kafe mi, restoran mı ya da burada ne yapıldığı belli olmuyor diye. E, gerçi bence tabelalar ve bayraklar yap.
Kahvaltıyı ne zaman yap?
Daha kahvaltıya var anneciğim. Önce bak daha barı açmadık, daha çayı koymadık. Bir şey anlatıyorum. Sinirlerim tepemde zaten. Aslında şu bayrakları ve tabelaları yaptıktan sonra, tabelalar yapıldıktan sonra bence gayet güzel de belli oluyor restoran olduğu yol üstünden ama anlamayan anlamıyor. Neyse. Tabii öyle olunca annem de diyor, dedi ki dün kardeşine birkaç değişiklik yapacağım. Tamam, güzel değişiklik yapalım. Benim aslında tamamen teklifim şu bahçeye de birkaç tane masa sandalye atmaktı. Ya da puf böyle. Mesela şu aloe vera çok saçma yerde yapılmış. Burası komple bir tane masa sandalyenin yerini kaplıyor. Ağacın altında bir masa ya da puf, ya böyle armutlar, yumuşak minderler falan olsaydı şurada mesela gelen geçenin burada oturan müşteriyi görmesi bize çok büyük fayda sağlardı. Neyse, velhasıl kelam. Öyle denilince dün benim kardeşimle annem benden sonra bir şeyler değiştirmişler, taşımışlar, yer şey olmuşlar ama çok da güzel olmuş. Aslında eski haline göre daha güzel olmuş. Bu masaların işte ağacın gölgesinin altında olması falan ama şimdi onlar herhalde şunu hesap edemediler. Gündüzcü ben olduğum için ve genelde bütün masalarla ben ilgileniyorum. Gündüz serinlikte müşteri buraya kapalı yer arıyor. Orası açıkta kaldığı için oraya öğleden sonra güneş felaket düşüyor ve orada müşteri oturmaz. Oturacağını hiç zannetmiyorum. Şurası zaten e, kamelyayı, açık kamelyayı bu şark köşesini koydukları yer de güneşli oluyor. Sabah gölgesinde çok güzel, çok tatlı. Ağacın altı, bahçenin içi, gül falan yanında. Çok güzel bir konsept ama sabah sabah ona moralim bozuldu. Bozulmadı değil. Zaten aşırı sıcaklar bir iki gündür başladı ve müşteriyi böyle klimalı yerimiz yok ya zaten, çünkü kapalı alanımız yok. Yani buranın neyini soğutacaksın, her yer açık. Burası, buranın konsepti belli. Bahçeli, açık, doğal. O yüzden buraya gelenler klima zaten sormuyorlar, az çok anlıyorlar. Ama gölge arıyorlar ister istemez. Ve buradaki masalardan şu arası açıldığı için gölgeden de dolu şey şeyden de dolayı ceyran yapıyordu, esiyordu, güzel oluyordu. Şimdi ben bu salonda bu müşterileri burada oturtabileceğimi hiç zannetmiyorum. Kalabalık masa geliyor, çocuk insanlar geliyor yemek için, yemek için. Of, bilmiyorum ya. Daha gelmedi benimkiler. Daha fikrimi tabii ki söyleyemedim ama bir şey değişeceğini zannetmiyorum çünkü bu kadar Tekrardan sil baştan geri değiştir, onu oraya götür, onu oraya geri getir. Zor olacak. Neyse hayırlısı olsun bakalım. Üzüldüm açıkçası gerçekten çünkü sıcakta ben müşteriyi buraya mümkün değil oturtturamam. Güneşli yerde. Şuranın şeylerini açsak bile bu şemsiyelerin gölgesi buraya yeteceğini hiç zannetmiyorum. Buralar genelde güneşli kalıyor. Neyse hadi bakalım, hayırlısı hayırlısı. Aras'cığım, kamelyanın Aras şark köşesini minderlerini açmamışsın, gel. Gel gel gel. Aras felaket artık telefonda bir tane oyun bulmuş. Böyle zıplatma oyunu, Tetris gibi. Ona bağlanmış. Sabah kalkıyor, gözünü açıyor. Onunla başlıyor güne ve ben bu duruma çok rahatsız oldum. Üzülüyorum açıkçası. Bugün de anneannesi dün dedik getir yarın için, bugün için çalışsın. Biraz böyle hareket etsin. Tatilde başladı ya, sürekli evde sadece telefonla televizyonla olmuyor. Getirdim, o yüzden ona bir biraz görevler veriyorum. Aras'cığım bırak telefonu oğlum. Hadi çocuğum. Hadi canım hadi. Ben gideyim çayı falan koyayım. Öyle yani. Şu e, tabureleri şey masayı buraya almışlar. Oraya şu nargileyi koyarım. Şu sandalyeler açılacak. Şu minderler büyükleri alta, küçükleri sırta gelecek şekilde ayarlanacak. Hadi.
Anne ne zaman işim bitecek ya?
Hadi anneciğim, yaparsan biter, yapmazsan iş bitmez. Bekledikçe iş bitmiyor. Onun dışında orayı düzelt, sandalye öyle insanlar oturamaz ya oraya. Onun dışında brandayı getirmişler, kapatmışlar üstünü. Tamam düzelt, düzelt, öne çek birazcık, öne çek birazcık ayağını. Düzelt anneciğim, her şeyi yapabilecek durumdasın. Vücudunda yeter maşallah, yaşında yeter, beyninde yeter. Hadi güzel oğlum. Şuradan giriş vermişler. Burası çok iyi olmuş. Çünkü ne şuranın girişi belli oluyor, ne şuranın bir girişi belli oluyor. Burası komple kapalı görünüyordu. Ortadan giriş vermişler. Ona çok sevindim. Benim çerez dolabını şuraya almışlar. Onu zaten satacağım ya. Ee, tenteyi açmışlar. İyi olmuş. Şurası açık. Şeyi de oraya koydum. Bu menümüzü. Yavaş annenin güle, güllerin dikeni batmasın. Dikkat et. Öyle yani.
Ya anneanne ben sizin yapacağım.
Haydi bakalım, bismillah diyelim. Belli de olmaz. Bir bakarsınız tam tersi, tam tersi. Müşteriler gelip gittikçe orada ayak altı, burada masa gördükçe daha da zihinleri açılır. Aa burada bir şey varmış, burada oturabiliriz, gölge, güneş, şey altı falan diye, bahçe yanı. Olabilir, niye olmasın bence. Ha Mimar Bey bu arada şey demiş. Ben e, gittikten sonra size uyguna bir proje çizer. Dış mimarmış bu arada. Size güzel bir peyzajlama, güzel bir proje çizer, gönderirim uygun fiyatlı. Biraz buralara bir değişiklikler yaparız demiş. Öyle şu anda tatilde tabii, gidince herhalde iletişime geçecekler.
Чуть-чуть дочекаешь, пока это все стоит.
Ну, а что поделаешь больше? Ну что, вот alttaki şey, персик, şey, лысый персик. Тут по два килограмма, по три килограмма. Не дают они меньше, больших ящиков никто не дает. Пойдем.
Peki.
Bence tezgahta kalsın, insanlar görsün hepsini. Bence görsünler abla hepsini.
Ne kadar dayanır tezgahta bu sıcakta? Kaç gün?
Bu yarın iki gün dayanır.
İki gün.
Aynen.
Bu şekilde sergileriz. Küçük tepsilerde sergilesek.
Aynen.
Hepsi olmaz kızım, havada biraz alması lazım. Biraz. Bize şunlardan lazım. Şimdi ha, bunlardan gelirse şey, şey yapmayın, atmayın.
Onlardan ben size yarın getiririm. Ben onlardan size getiririm.
Oldu ne kadar olursa getirsin.
Ben onlardan getiririm.
Ben bu tezgahın şöyle de şimdi bir şey şey yapalım, şemsiye falan. Annem büyük şemsiye yapıyor, açıver şimdi. Tamam.
Yo, onlardan getireceğim size. Sergenim buyur.
Ha, şunları hemen abi açıver korkuyor şimdi.
Günaydın dayı. Ben biraz geç geliyorum. Hayır mı? Sen mi tezgahtasın?
Реально полчаса ты пока простоял со своей тарелкой, уже остывшую еду принес это за стол.
Ben Paşa Market'in oraya gelme şansın var mı? on beş dakika falan oraya geliyorum. Hadi Paşa Market'in orada gel inşallah.
Черешня продается. Матвей, пошли. Матвей.
Ладно,
А? Матвей. На обратно, наверное, пойдем.
Пойдем. Обратно. А гранатового нету, да, у вас там Я, я, я знаю, ну, может быть, все-таки там.
К сожалению, сейчас же не время. Не найдем.
Бывает иногда.
Да.
Ладно. На обратном пути попьем.
Хорошего дня. Хорошо.
А черешня что стоит?
Килограмм два доллара.
А, в Райскую бухту правильно идем?
Да, да. Угу. Şimdi artık Aras'ı buraya oturttururuz. Şuraya, <laughs> tabureye.
Aha.
Meyve meyve diye bağırsın.
Aras geldi mi?
Aras geldi içeride de.
Heh.
Şimdi ben hemen şemsiyeyi getireyim. Biz meyve aldık kızlar. Heh.
Notların birini buraya koyabilir miyiz abla gözüksün?
Koyarız, hepsini koyarız.
Ablamızın gölgede dursun.
Göstereyim ne aldığımızı. Şeftali var, nektari var, kayısı var.
Abla
Adamda mangoya kadar her şey vardı ama biz burada en hızlı muz falan da vardı ama biz en hızlı gidecek meyvelerden aldık.
bizim her zaman bir beş yüz bin lira kazançlı meyvede azar azar dönmeli o para. Yani yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Ha dersin ki yani çok ilk başta kazancımız olur mu? Yok. Ben kendi parası için yapıyorum.
Yok anneciğim yok. Zaten çünkü kendi kendine akan olacak, kokan olacak, çürüyeni olacak. Ama en azından müşterinin ayağını alıştırırsın. Aralarda çürükler var ama biliyor musun?
Olur olur.
Kirazlarda. Onları bir...
Tavukları gördün mü kızım?
Neyi? Ben her şeyi gördüm de anneciğim. Söyleyeceğim şimdi sana fikrimi. Şeyleri gördün mü diyor. Şimdi şuraya bir şemsiye getirelim. Hemen şunun üstünü kapatalım. Kayısı var, çilek var. Şöyle en pahalısı bu. elli beş liraya girişi kilo fiyatı. Bakalım haydi hayırlısı. Allah bol kazanç versin. Ya deneriz. Deneme yanılma bu. Olabilir. Denenir yani. Garson beyefendi. Yardım ediyor annesine. Bardak düşer. Abo, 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 abo. Senin gibi garson mu olur ya? Otlara götür de şeyi sürdü yeşilliklere. Tamam bunları ben toplarım. Götür şu tepsiyi sen hadi. Hadi hadi hadi. Bir de portakal suyu sıktım ben buna. Ben buna ho ho. Tabi tabi tabi. Bak bak çalış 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 çalış. Hadi bakalım. Boş durmak yok. Hak et ki bugün seni denize götüreyim.
Anne özel
Ezelleri bu sıcakta annesi çıkarmaz. Ben çok fazla zamanım yok zaten, yarım saat girip hemen geri işe geleceğim. Mutfağa, mutfağa, mutfağa.
Sen de girecek misin? Sen de...
Ben de geleceğim tabii. Seni nasıl bırakayım Aras?
Hayır, sen de girecek.
Ben de gireceğim evet. Siftahımızı yaptık. Allah bereketini versin.
Tamam, niye çıktı?
Anneannen markete gitti, pazara gitti. Gelsin buraları toparlayalım. Müşteri olmazsa gideceğiz.
Anne geldiği gibi. Anneannem gelecek mi?
Hayır hemen. Masayı siler misin? O ekmek sepetini de al oradan. Hadi yardım et bana. Yavaş. Yavaş. Ağzını kocaman etti ya. Şimdi kızlar biz meyve standlarını yerleştirdik. Size de göstereyim. Bundan sonra hemen mutfağa geçeceğim. Oraları toparlayayım. Annem pazara gitti. Eksiklerini alacak. Markete uğrayacak. Şimdi şöyle fiyatlandırdık. Bu şekilde birazcık yükselttik ki karşıdan gelince görülsün diye. İki gün ömrü var dedi standta bu şekilde dolaba koymazsanız. İki güne de zannetmiyorum ki bu kadarını tüketebilelim ama biraz fazla aldığımızı düşünüyorum ama annem dedi ki az göz, az olunca da gözükmüyor müşterinin gözüne diyor. Dedi git dedi şeylerinden de çerezlerinden de koy ortaya dedi. Görüldükçe satılırsa dedi. Ben de koydum artık.
Anne, anne.
Kaju doldurdum. Badem, fındık. Masayı sildin mi oğlum?
Aha, aynen. Anne kaç saat sonra gideceğiz denize?
Of çok sıcak. Aras'cığım gitmeyeceğiz annem. Bu şartlarda hiç gidemeyiz.
Hayır, gideceğiz.
Hiç gidemeyiz.
Gideceğiz.
Hiç gidemeyiz. Hadi bakalım. Ben şimdi bu ilk vlogu bitiriyorum. İkinci vloga başlayacağım. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz.